Herkese yeniden merhabalar. Biliyorsunuz ki benim 2 numaralı çocuğum Ceylin şu an lise 3'e geçmek üzere. Okullar açılırsa eğer bunu da göreceğiz. Açılmasa bile hiç problem yok. Çünkü harika bir keşif yaptım. Evet, öncesinde hemen şöyle özetliyorum. Tam 2 yıl sonra onu bir üniversite sınavı bekliyor. Şimdiden bizi böyle bir telaş hem de tatlı bir heyecan sardı. Araştırmalarımız sonucunda ona harika bir set satın aldık. Aynen büyük kızım Buse'de olduğu gibi Ceylin'i de dershaneye göndermeyi düşünmedim. Buse ile birlikte aylar süren uzunca bir araştırma yaptık ve sonunda doping hafızaya karar verdik. Şu an Ceylin içeride. Biz doping hafızaya başlayalı tam 17 gün oldu. 17 gündür Ceylin'i ortalıkta göremiyorsunuz. Bu Ceylin'in telefonu. Ortalıkta geziyor. Telefonuna bile bakmıyor arkadaşlar. O kadar keyifle çalışıyor ki hatta bize bile diyor ki ben bugüne kadar hiçbir şey öğrenmemişim işte ya da öğrenme yöntemlerini falan eleştiriyor. O kadar akılda kalıcıymış ki arkadaşlar. Ben bile heves ettim açıkçası şu doping hafızayla. Ceylin'den arta kalan vakitlerdi. Ben de vakit geçirsem de yeni bir üniversiteye falan mı başlasam diye. Şimdi uyudu mu yoksa? Doping hafıza yapıyorum diye yoksa uyuyor mu? Beni mi kandırıyor? Vay canına, gerçekten uyuduğunu zannetmiştim. Beni utandırdın Ceylin. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Anneciğim, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Evet, tahmin ettiğimiz gibi ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni kontrole geldik açıkçası Ceylin. Özür dilerim ama bu benim senin ilk kontrolüm. Ceylin ve tyt mi? Evet, TYT'ye başladık arkadaşlar. Biz çoktan başlamışız. Evet, doping hafızadan memnun kaldın mı?
Tabii ki de çok memnunum.
O zaman biraz doping hafızadan bahsedelim.
Doping hafıza çok farklı konseptleri içinde bulunduran bir sistem. İnovasyon ve teknoloji temelli bir eğitim sistemi. Biz niye hazırlanırken dershane yerine doping tercih ettik? Birçok konsepti içinde bulunduruyor demiştim. Bunlardan ilki reflekslerle matematik. Konu konu ayrılmış özel animasyonlarla öğretiyor derste. Konuyu başarıyla bitirmemiz halinde yeni konunun kilidi açılıyor. Konular belirli miktarda reflekslere bölünmüş. Her refleks videosundan sonra o refleksin pekiştirme sorularını çözüyor, yanlış yapılan sorularını da çözüm videolarını izleyebiliyorsunuz. Tüm konu bittikten sonra genel değerlendirme testi ile tüm refleksleri toplu bir şekilde son bir kez çözüp yanlışlarımızı anlayıp bir sonraki konuya geçiş yapıyoruz. Bu sayede geliştire geliştire konuyu öğrenmiş oluyoruz. İkinci konsept serüvenlerle fen. Bunda da aynı kilit sistemi mevcut. Her videodan sonra reflekslerle matematik gibi o videoda anlatılanlarla ilgili soruları çözüyor, yanlışlarımıza bakabiliyoruz. Konunun tüm videoları bitince de genel testle konuyu tamamen halletmiş oluyoruz ve diğer konunun kilidi açılmış oluyor. Reflekslerle matematik ve serüvenlerle fende her bir derste doğru yaptığımız sorulardan kazandığımız puanlarla en iyi 100 sıralamasına dahil olabiliyor ve sıralamamızı yükseltmek için daha çok soru çözmüş oluyoruz. Ayrıca izlediğimiz videolardan ve çözdüğümüz sorulardan çeşitli madalyalar da biriktirebiliyoruz. Sistemde bir de konu konu soru bankası bulunuyor ve bizi en çok etkileyen özelliklerden biri tüm soruların videolu çözümlerinin olması. Yapay zeka destekli test paneli ile doğru yanlışlarımızı görebiliyoruz. Ders programı hazırlama sihirbazı ile kendinize özel çalışma programı hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz günler için istediğiniz saat kadar.
Bizi en çok etkileyen bir diğer özellik de rehberlik videolarıydı. Ceylin dersten bunaldığı zaman ya da yapamayacağını, başaramayacağını düşündüğü zaman rehberlik videolarıyla tekrar motive oldu. Sınav analiz isabet panelinde ise tyt, ayt soru analizleri ve isabet tahmin soruları ile yararlı içerikler bulunuyor. Doping hafızayı araştırırken her sene dereceye giren öğrenciler olması tercih etmemiz için büyük bir sebepti. Mezuna kalıp sıralamasını 200 binden 20 bine çekenler, 70 binden 5 bine çekenler olması bizi çok etkiledi.
İşte anlattığım gibi biz tercihimizden çok memnunuz. Ceylin'i şimdi dersiyle, doping hafızasıyla baş başa bırakıyorum. Ve ona bu uzun süreçte başarılar diliyorum. Ve doping hafızayı herkese tavsiye ediyorum. Ben bir anne olarak çok mutluyum ve güvende hissediyorum kendimi. Öğrenci olarak o da mutluysa daha aramanıza gerek yok. Doping hafıza. Linki açıklamalarda.